Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Muhammed, hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkürler, sizleri sormalı.
Bizler deyiz. Teşekkürler. Hocam malumunuz gündem yine İsrail, e, Filistin. İsrail biliyorsunuz Gazze'ye bir operasyon düzenledi ve büyük çapta bir operasyondu bu. E, birçok sivilin hayatını kaybettiği söyleniyor. E, İsrail-Filistin savaşı nereye varacak? Sonuç ne olacak hocam?
Şimdi İsrail'in e, tabii Siyonist ideolojinin bir mantığıyla hareket ettiğini e, unutmayalım. Yani devamı niteliğinde. Daha sonra İsrail Savunma Bakanlığı'na dönüştürüldü. Yani bin dokuz yüzlerin başında, bin dokuz yüz kırk sekizden önce İsrail Devleti kurulmadan önce aratmayan bir şekilde Filistinli e, sivillere savrulan tedhiş ve şiddetle mallarına, yurtlarına, canlarına e, göz koyan, saldıran bir örgüttü. Daha sonra bu devletleşti. Yani İsrail dediğimiz devlet aslında e, Siyonist şebekesinin e, örtülü bir şekilde, perdeli bir şekilde e, devlet statüsüyle hareket etmesinden başka bir şey değil. Aslında bir mantığıyla hareket ediyor. Hala da bir devlet mantığıyla değil, bir mantığıyla hareket ediyor. Sayın Erdoğan'ın İsrail devlet gibi değil, bir gibi davranıyor diyorlar ama aslında bir devlet mantığıyla, saygınlığıyla, teamülüyle hareket ederken İsrail kendine devlet diyor ama tamamen bir e, örgüt, soykırımcı, etnik temizlikçi, sürgüne e, odaklı bir şekilde hareket ediyor. Kuruluşundan beri İsrail'in temel amacı bu Siyonist ideoloji dediğimiz aslında bir şebekesidir. Yani Siyonizm mesela bin dokuz yüz on Kasım bin dokuz yüz yetmiş beşte B M tarafından e, ırkçı e, bir e, siyasi bakış açısı olarak şey yapıldı, haps, e, mahkum edildi. bin dokuz yüz doksan birde bu karar, e, daha sonra Sovyetler yıkıldıktan sonra e, Amerika'nın baskısıyla B M Genel Kurulu'nda tekrar bu karar yürürlükten kaldırıldı ama B M'nin kabul ettiği o Siyonizm ırkçılıktır, apartheid rejimidir, ırk ayrımcılığına, etnik temizliğe, sömürgeciliğe dayanır e, mantığı hala devam ediyor. Bu sadece Filistinler için, bütün dünya için de büyük bir tehdittir. Yani Siyonist ideoloji, Siyonist e, paradigmanın, siyasi rejiminin İsrail'de hakim olması herkes için tehlikelidir. En büyük tehlikeyi de o bölgelerde yaşayan Filistinler için e, arz ediyor.
Benim anlamadığım şey şu hocam.
Çünkü
Şimdi İsrail Filistin tamamını aldı diyelim. Tamamına hakim oldu. Peki bundan sonra neyi amaçlıyor?
orada durmaz işte Siyonist ideolojinin şeyi var. Yani önce Filistin topraklarını biz ilhak etmeliyiz. Filistin toprakları da demiyorlar onlar. Yani e, bu topraklar bizim mantığı var. Burada Filistin diye bir halk da yok. Filistin diye bir vatan da yok. Ki bin dokuz yüz kırk sekize kadar Filistin Devleti diye geçerdi İsrail Devleti de. Yani Filistin adı vardı. Devletleştikten sonra on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde devlet olduktan sonra İsrail Devleti adını kullanmaya başladılar.
Burada Filistin'de yok. Yani hem haritalardan silmek istiyorlar Filistin'i, hem hafızalardan, hem kültürel, siyasi, hem de coğrafi olarak bütün Filistin'i yok etmek istiyorlar. Bundan sonraki amaçları ne? Zaten kendi Siyonist ideolojinin ilk şeylerinde Theodor Herzl'den bu yana şeyleri var, bir projeksiyonları var. Yani Nil'den Dicle ve Fırat'a kadar, sadece Fırat'a değil, Dicle ve Fırat'a kadar uzanan bütün topraklar Siyon ülkesidir, Yahudi vatanıdır. Siyon dedikleri de yani Kudüs ve çevresi aslında anlaşılıyor ilk başta. Daha sonra bunu genişletiyorlar, yani bütün o coğrafya bizimdir diyorlar. Yani içinde şimdi güncel anlamda, aktüel anlamda Suriye toprakları da var, Lübnan toprakları da var, İran'dan, Irak'tan, Türkiye'nin ta Kapadokya'ya, Toroslara kadar uzanan bölgesi bizim e, topraklarımızdır, vatanımızdır. Arz-ı mev'ud diyor onlar o sapkın ideolojileriyle e, vaat edilmiş topraklar. Şimdi bu ideolojiyle, bu e, sapkın e, mantaliteyle hareket edenlere karşı e, çok reel politik, jeopolitik e, Osmanlı tokadıyla cevap vermek gerekiyor. Yani onların tabii önündeki en büyük engel de bu anlamda gene Türkiye oluyor. Yani Siyonistler mesela kendilerine göre üç aşamalı bir plan devreye sokmuşlardı. İlk aşamada biz Filistin topraklarını alacağız, Arapları sindireceğiz. Yani bin dokuz yüz kırk sekizden bin dokuz yüz yetmiş üçe kadar devam ettirdikleri savaşları Araplarla savaşlar diye nitelediler. Daha sonra işte o Arap çevresindeki, diyelim Yemen'deki, Lübnan'daki, Suriye'deki bölgeleri almak için bu sefer İsrail ile İran savaşı devreye girmişti. Bu savaştan da biz galip çıktık havasındalar şimdi. En son işte İran'a saldırılar, Suriye'nin etkisizleştirilmesi, oradaki saldırıları, Lübnan'da geriletilmesi, Yemen'de Rusya'ya yönelik saldırılarıyla biz savaş, zafer kazandıkları propagandası yapıyorlar. Bunu da biz kazandıktan sonra üçüncü aşama Türkiye'ye, Türklerle savaş şeklinde bir e, projeksiyonları var. Şimdi şu sıralar bunu devreye sokmuş durumdalar. Yani Katar'dan sonra işte sıra Türkiye'de şeklinde propaganda yapmalarının bu, bu nedeni bu. Çünkü şuna inanıyorlar. Yani Siyonist e, ideolojinin va- vaat ettiği o büyük İsrail hedefine ulaşmak için büyük Türkiye engelini aşmaları lazım. Ama burada da e, büyük bir çıkmazdalar. Yani çünkü e, Orta Doğu'da Amerika'nın, Amerika'dan, Rusya'dan, İran'dan boşalan bütün bölgeleri Türkiye dolduruyor. Doğu Akdeniz'deki boşalan bütün bölgeleri Türkiye dolduruyor. Bu şuna benziyor. Doğada nasıl mesela basınç farklarından dolayı rüzgarlar oluşuyorsa boşluklardan dolayı, şimdi jeopolitik bir, bir boşluk oluşuyor bölgemizde. Yani Amerika gücünü kaybediyor, Rusya kendi hinterlandındaki sorunlarla ilgileniyor, Ukrayna Savaşı'yla ilgileniyor. İran gücü yetmediği için kendi sınırlarına çekildi. Şimdi o kalan boşluğu kim dolduracak? Osmanlı'nın, Selçuklu'nun devamı ve mirası, oradan e, tevarüs ettiği e, kültürle beraber, jeokültürel derinliğiyle beraber Türkiye dolduruyor. Yani e, Siyonist ideolojinin hiç ummadığı bir hamle, bir yükseliş içerisinde Türkiye. Bu onları daha da panikletiyor. Ya biz işte İran'ı gerilettik, Arapları gerilettik ama bunların yerine biz o boşalan yerlere Türkiye geldi. Çünkü Bunlar yani Amerika'ya şöyle diyor Siyonistler, yani bunu, siz buradan çekilirseniz bütün bölgenin hegemonu biz olalım. Şimdi o İsrail'in hegemon olmasına bölge ülkelerinde reaksiyonu var. Yani en son Katar'da gördük. En sadık müttefiklerine bile saldırabiliyor. Ee, Amerika'nın müttefiklerine saldırabiliyor. Şimdi Suudi Arabistan, Katar, bütün herkes yönünü Türkiye'ye çevirmiş durumda. Tamam, bize İran'ı tehlike diye gösterdiler ama bunlar İran'dan daha büyük bir tehlike bizim için demeye başladılar. Şimdi küresel aktörler olsun, Rusya, Çin, Amerika olsun, bölgesel ülkeler olsun, hepsinin temel çözüm yolu Türkiye'den geçiyor. Bakıyorlar Türkiye'siz bölgenin istikrara kavuşması mümkün değil. İsrail'in bu saldırganlığı diplomatik anlamda da büyük bir reaksiyonla karşılaşıyor. Zaten askeri olarak, jeopolitik olarak, kültürel olarak Türkiye ile mücadele edemiyor. Yani Siyonizmin o e, sapkın ideolojisinin bence artık sonuna doğru geliyoruz. Yani post-Siyonist bir döneme doğru gidiyor. Yani Türkiye sayesinde Türkiye nasıl mesela e, geriletip, çözüp, e, çökertip dağıttıysa e, İsrail'deki o e, İsrail görünümlü Siyonist de bence e, çökertecektir. E, adım adım bu e, sürece, bu aşamaya doğru ilerliyoruz.
Hocam şöyle bir şey var. Şimdi son günlerde dünya genelinde yüzde seksen ülke Filistin'i ülke olarak tanımış.
Evet.
Şimdi sizin de bir söyleminiz vardı. Aklıma o geldi direkt. İşte çözüm Filistin tanımak değil, İsrail tanımamak diye.
Tanımamak, evet.
Bunun üstünden bir daha geçebilir miyiz? Bu ne demek?
Tabii yani şimdi mesela e, B M bin dokuz yüz kırk beş yılında kuruldu. Ondan önce bin dokuz yüz yirmi yılında kurulan Cemiyeti Akvam var. İngiltere'nin, Anglo-Saksonların bir aslında aparatıdır. E, Birleşmiş Milletler veya Cemiyeti Akvam. Yani nasıl bir aparatı? Anglo-Saksonlar büyük devletleri, büyük medeniyetleri birden karşımıza almamak için bunları bölelim. Küçük devletçiklere, eyaletlere, emirliklere, prensliklere bölelim mesela. O şekilde hareket ettiler. B M'yi kurdular. Bu büyük ülkelerden kopartılarak oluşturulmuş küçük ülkeleri B M şemsiyesi altında güvenceye aldılar. Şimdi B M'nin amacı neydi? Küçük devletleri tanımaktı veya işte onların işte self determinasyon dediği işte egemenlik hakkı. Şimdi Filistin devletini bin dokuz yüz kırk yedi yılında ilan edeceklerdi ama B M tanımadı Filistin devletini. İsrail devleti, İsrail ve Filistin devleti diye ikiye bölündü. İsrail devletini on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde tanıdılar ama yetmiş altı yıl geçti. Hala Filistin devletini tanımayan bir B M var karşımızda. Yani ilk başta Filistin devletini tanımadı, Filistin topraklarını ikiye böldü. İsrail devletini tanıdı. İsrail devletini tanıdıktan sonra İsrail altı ay içerisinde sekiz yüz bin Filistinliyi İsrail devleti olarak tanınan bölgelerden sürgün etti. Etnik temizliğe başvurdu. B M'nin İsrail'den bunun hesabını sorması gerekirken ne yaptı B M? on bir Mayıs bin dokuz yüz kırk dokuzda yani neredeyse bir yıl sonra İsrail'i ödüllendirdi ve B M üyesi yaptı. Filistin devleti hala ortada yok. Filistin devleti hala tanınmıyor. Ondan sonra İsrail ne yaptı? B M üyesi olduktan sonra, B M üyesi olduktan altı ay sonra bu sefer Batı Kudüs'ü B M'nin yönetiminden aldı, işgal etti ve kendine kattı. bin dokuz yüz seksende de e, ilhak ettiğini ilan etti. altmış yedide Doğu Kudüs'ü almıştı. Şimdi bu günümüze kadar da İsrail'e yönelik saldırılarını, uluslararası hukuku çiğneyen saldırılarını, her türlü e, tedhişini devam ettirdi. Buna karşı B M'nin İsrail'e verdiği bir ihtar var mı? Yani B M üyesi bir ülke B M kurallarını, hukuku tanımıyor. Normalde ne yapılması lazım? B M'den atılması lazım.
Evet.
Bu yönde herhangi bir girişim yapılmadı şimdiye kadar. E, Filistin devletini tanıması lazım. Filistin devletini de tanımıyor B M. Niye tanımıyor? Filistin yönetimini gözlemci üye olarak tanıyor B M. yüz doksan üç ülke var. Şu anda yüz elli yediye ulaştı. Son on ülke daha tanıdı e, Filistin'i. Yani yüz doksan üç ülkeden yüz elli yedisi Filistin'i tanıyor. Ezici çoğunluğu Filistin'i devlet olarak tanıyor. Ama B M hala Filistin'i devlet olarak tanımıyor. Erdoğan da mesela zannedersem bu çelişkiye, bu paradoksa da e, bir gönderme yaptı B M şey konuşmasında. Hı hı. Türk İş Adamları e, Konseyi'ndeki yatırım toplantısında. Yani hem B M'yi savunuyor görünüyorsun, işte Filistin'i tanımıyorsun ama öbür taraftan da senin üye olan, e, üye olarak tanıdığın mantığıyla hareket eden bir devlete de herhangi bir yaptırımda bulunmuyorsun. Normalde şu yapılması lazım. Bu devletlerin Filistin'i e, tanıyıp e, bireysel olarak mesela İsrail'i tanımama e, e, şeyini e, aşamasına geçmeleri lazım. Öyle bir atılım yapmaları lazım. Ya da bir araya gelip İsrail'in B M'den atılması yönünde bir girişimde bulunmaları lazım. Yani başka türlü İsrail'i durdurmak e, zor olacak. Yani bu ülkeler hem İsrail'e diplomatik, ticari, askeri yaptırımlar uygulayacaklar. Bu yetmediği zamanda da mesela İsrail'i tanımayı bırakacaklar. Yani Filistin'i tanıyıp İsrail'i tanımama e, hamlesine girişecekler. O anlamda Filistin'i tanımak, eğer yaptırımlar uygulanmayacaksa, e, ticari ambargolara başvurulmayacaksa, diplomatik e, yaptırımlar yapılmayacaksa, B M kendisi mesela Filistin'i devlet olarak tanıyıp, çünkü devlet olarak tanınması şu anlama gelecek. Filistin devlet olarak tanırsa eğer B M, o zaman bir e, B M üyesi bir ülke baş, başka bir üyeye saldırı yaptığı zaman ister istemez harekete geçmek zorunda kalacak. Şu anda B M harekete geçemiyor, raporlar hazırlıyor, caydırıcı olmuyor. Niye? Çünkü İsrail e, B M üyesi, Filistin B M üyesi değil. B M üyesi olmamasının en büyük nedeni ne? Şeyin, e, Filistin'in işte B M Güvenlik Konseyi üyesi beş daimi ülkeden şu anda bir tek üye kaldı Filistin tanımayan A B D. Onun veto etmesi. Yani böyle bir akıl dışı sistem olamaz. Yani tamamen küresel bir illüzyonla, küresel bir tiyatroyla B M adı altında e, oynanan bir senaryoyla karşı karşıyayız. Yani Filistin bu senaryoyu, bu küresel tiyatroyu biraz da deşifre etti.
Teşekkürler.